Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Konumuz supplementler ve definasyon. Sizin de bildiğiniz gibi ben şu an definasyon dönemindeyim. Ve kısaca şöyle poz vereyim. Görebildiğiniz gibi yavaş yavaş çizgiler gelmeye başlıyor. Damarlar çıkmaya başlıyor. Her şey meydanda arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Her şey yolunda gidiyor. Ve bugün benim kendi supplementlerimi sipariş verdim. Yani definasyon dönemi için kullanacağım supplementleri e, sipariş verdim. Ve size şimdi teker teker açıklayacağım. Hangi supplementleri neden kullandığımı size söyleyeceğim. Sizin de bildiğiniz gibi ben genel olarak fazla supplement kullanan birisi değilim veya insanları daha hani supplemente yönlendiren birisi değilim. Ama tabii ki iş definasyon dönemi ve yarışma hazırlığına doğru gittiğinden biraz daha ciddiye alınması gerek ve ben kendi kişisel, yani ben kendi kendi gözümde en önemli, yani definasyon dönemi için en önemli olan supplementleri sipariş verdim ve bunları size şimdi açıklayacağım arkadaşlar. Ee, ilk başta bir whey proteini sipariş verdim. Bunu genel olarak antrenmandan sonra tüketiyorum. Bazen de kahvaltıda tükettiğimde oluyor arkadaşlar. Mesela bir, e, bir gün vaktim olmadı. Kahvaltı yapmaya vakti olmadı. O zaman mesela, mesela bir whey protein shake'i tüketiyorum. Yanına az biraz da zeytinyağı tüketiyorum ve böyle e, o gün hani eğer acilen bir işim varsa ve e, kahvaltımı yapamıyorsam e, benim kahvaltım buna benzeyebilir. Whey proteini genel olarak antrenmandan sonra tüketiyorum. Ondan sonra kreatin, kreatin, Creapure satın alıyorum arkadaşlar. Ve günlük beş gram alıyorum. Ya antrenmandan önce ya antrenmandan sonra, bu fazla bir fark etmiyor arkadaşlar. Ben genel olarak antrenmandan önce alıyorum. Kimisi antrenmandan sonra alınmasını tercih ediyor. Antrenman etmediğim günlerde sabahları aç karnıma alıyorum beş gram kreatin ve e, böylece günlükte kreatin ihtiyacımı karşılamış oluyorum. Ondan sonra B C A A aldım arkadaşlar. Essential ve semi-essential amino asitler. Yani vücuda e, gerekli olan amino asitler arkadaşlar. Ve bunları e, ben genel olarak bunu B C A A e, e, videomda da söylediğim gibi e, B C A A'leri ben genel olarak antrenman esnasında alınmasını öneririm. Kendim e, antrenman esnasında alırım. Kimisi antrenmandan önce alıyor, kimisi antrenmandan sonra alıyor. Ve olay şöyle, ben B C A'leri sipariş verirken her zaman toz şeklinde olmasını, olmasına dikkat ediyorum ve bunu shake olarak e, antrenman esnasında tüketiyorum arkadaşlar. Ondan sonra kendime bir Booster sipariş verdim. Booster bol miktarda kofein içeriyor, beta-alanin içeriyor ve çeşitli performans artı, artırıcı maddeler katarlar ve e, Booster şu yönden önemli. Antra, e, definasyon döneminde hele ki e, karbonhidrat miktarını azalttıkça insan kendini daha halsiz hissetmeye başlayacak, kendini daha bitmiş hissetmeye başlayacak ve e, moral bozukluğu yaşayabilir. O yüzden ben booster'ı kullanmasını, hele ki definasyon döneminde kullanılmasını öneririm. Ve son olarak da Ginkgo sipariş verdim. Ginkgo'nun birçok e, bilimsel araştırmalarından E, kanıtlanmış özelliği var. Ee, örneğin hormon seviyesini de tetikleyebiliyor. Testosteron seviyesinin yükselmesine neden olabiliyor. Ve tabii ki e, şimdi karbonhidratlardan oynayınca insanın hormon sistemi biraz dengesini bozuyor diyebilirim. Hani bunu kendim de yavaş yavaş hisset, e, daha doğrusu şimdi değil de biraz daha vücuttaki yağın düşmeye başlayınca ve e, diyetim daha zor olunca ve antrenman sessionlarım da tabii ki e, artan, artınca kendim de hissetmeye başlayacağım. O yüzden Ginkgo da alıyorum arkadaşlar. Yoksa böyle vitamin e, supplementleri falan şu an sipariş vermedim. Hani bu multivitamin e, e, supplementleri falan var. E, bunlardan daha sipariş vermedim. Çünkü ben günlük e, yine de sebze ve meyve tüketimimi yüksek tuttuğumdan şimdilik gerek duymuyorum. Ama tabii ki e, yarışma hazırlığı, daha doğrusu definasyon dönemi ilerledikçe yavaş yavaş e, meyve şekerlerini de kesmeye başlayacağım ve her şeyi e, gerçekten gram gramına tartmaya başlayınca o zaman e, bu çok önemli arkadaşlar. Genel olarak şu anki supplementlerim bunlar. Bu teker teker supplementlere özel videolar yapmamı istiyorsanız yine videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. O zaman neyi, nasıl, neden tam olarak biraz daha detayına girebilirim. Yani sorularınız varsa videonun altına atın. Genel olarak arkadaşlar şu anki supplement durumum böyle. Yine tekrarlıyorum, ben genel olarak supplementleri ya da daha doğrusu supplementlere yönlendiren birisi değilim. Çünkü ben kendim sizin de bildiğiniz gibi off season'da bile yani temel supplementleri kullanırım. Kreatin, whey protein. Whey proteini de her zaman bile kullanmam. Ama e, yoksa kreatin kullanırım, ginkgo kullanırım arkadaşlar. Boost'da ara sıra B C A kullanmam bile ne. Yani temel supplementler kullanan birisiyim. Yine şöyle biraz poz vereyim arkadaşlar. Videonun sonuna gelmeden önce her şey yolunda gidiyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayın direkt YouTube'dan abone olabilir veya Facebook KENZO Karagöz sitesinden, Twitter hesabından veya direkt Instagram'da da takip edebilir. Hemen şöyle küçük bir reklam yapalım. Burada da Turkesteron arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Online Fitness Coach KENZO Karagöz. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Konumuz supplementler ve definasyon. Sizin de bildiğiniz gibi ben şu an definasyon dönemindeyim. Ve kısaca şöyle poz vereyim. Görebildiğiniz gibi yavaş yavaş çizgiler gelmeye başlıyor. Damarlar çıkmaya başlıyor. Her şey meydanda arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Her şey yolunda gidiyor. Ve bugün benim kendi supplementlerimi sipariş verdim. Yani definasyon dönemi için kullanacağım supplementleri e, sipariş verdim. Ve size şimdi teker teker açıklayacağım. Hangi supplementleri neden kullandığımı size söyleyeceğim. Sizin de bildiğiniz gibi ben genel olarak fazla supplement kullanan birisi değilim veya insanları daha hani supplemente yönlendiren birisi değilim. Ama tabii ki iş definasyon dönemi ve yarışma hazırlığına doğru gittiğinden biraz daha ciddiye alınması gerek ve ben kendi kişisel, yani ben kendi kendi gözümde en önemli, yani definasyon dönemi için en önemli olan supplementleri sipariş verdim ve bunları size şimdi açıklayacağım arkadaşlar.
Ee, ilk başta bir whey proteini sipariş verdim. Bunu genel olarak antrenmandan sonra tüketiyorum. Bazen de kahvaltıda tükettiğimde oluyor arkadaşlar. Mesela bir, e, bir gün vaktim olmadı. Kahvaltı yapmaya vakti olmadı. O zaman mesela, mesela bir whey protein shake'i tüketiyorum. Yanına az biraz da zeytinyağı tüketiyorum ve böyle e, o gün hani eğer acilen bir işim varsa ve e, kahvaltımı yapamıyorsam e, benim kahvaltım buna benzeyebilir. Whey proteini genel olarak antrenmandan sonra tüketiyorum. Ondan sonra kreatin, kreatin, Creapure satın alıyorum arkadaşlar. Ve günlük beş gram alıyorum. Ya antrenmandan önce ya antrenmandan sonra, bu e, fazla bir fark etmiyor arkadaşlar. Ben genel olarak e, antrenmandan önce alıyorum. Kimisi antrenmandan sonra alınmasını tercih ediyor. Antrenman etmediğim günlerde sabahları aç karnıma alıyorum beş gram kreatin ve e, böylece günlükte kreatin ihtiyacımı karşılamış oluyorum. Ondan sonra B C A A'yı aldım arkadaşlar. Essential ve semi-essential amino asitler. Yani vücuda e, gerekli olan am-, amino asitler arkadaşlar. Ve bunları e, ben genel olarak bunu B C A A, e, e, videomda da söylediğim gibi e, B C A A'leri ben genel olarak antrenman esnasında alınmasını öneririm. Kendim en, e, antrenman esnasında alırım. Kimisi antrenmandan önce alıyor, kimisi antrenmandan sonra alıyor. Ve olay şöyle, ben B C A'leri sipariş verirken her zaman toz şeklinde olmasını, olmasına dikkat ediyorum ve bunu shake olarak e, antrenman esnasında tüketiyorum arkadaşlar. Ondan sonra kendime bir booster sipariş verdim. Booster bol miktarda kofein içeriyor, beta-alanin içeriyor ve çeşitli performans artı, artırıcı maddeler katarlar ve e, booster şu yönden önemli. Antra-, e, definasyon döneminde hele ki e, karbonhidrat miktarını azalttıkça insan kendini daha halsiz hissetmeye başlayacak, kendini daha bitmiş hissetmeye başlayacak ve e, moral bozukluğu yaşayabilir. O yüzden ben booster'ı kullanmasını, hele ki definasyon döneminde kullanılmasını öneririm. Ve son olarak da Ginkgo e, sipariş verdim. Ginkgo'nun birçok e, bilimsel araştırmalarından e, kanıtlanmış özelliği var. E, örneğin hormon seviyesini de tetikleyebiliyor. Testosteron seviyesinin yükselmesine neden olabiliyor. Ve tabii ki e, şimdi karbonhidratlardan oynayınca insanın hormon sistemi biraz dengesini bozuyor diyebilirim. Hani bunu kendim de yavaş yavaş hisset, e, daha doğrusu şimdi değil de biraz daha vücuttaki yağın düşmeye başlayınca ve e, diyetim daha zor olunca ve antrenman sessionlarım da tabii ki e, artan, artınca kendim de hissetmeye başlayacağım. O yüzden Ginkgo da alıyorum arkadaşlar. Yoksa e, böyle vitamin e, supplementleri falan şu an e, sipariş vermedim. Hani bu multivitamin e, e, supplementleri falan var. E, bunlardan daha sipariş vermedim. Çünkü ben günlük e, yine de sebze ve meyve